Bu gayreti gütmemiz lazım kardeşler. Allah bizi muvaffak etsin. Bakın bir İslam alimi Ömer Nasuhi Bilmen, Allah ondan razı olsun. Bu ülkenin gördüğü en büyük, en önemli Diyanet reislerinden bir tanesidir. Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında, 1940'larda Diyanet İşleri Başkanlığı yapmıştır. Bu mübarek zat Sivas'a gidiyor. Sivas'taki camileri ziyaret edecek, oradaki imamlarla bir toplantı yapacak. Sivas'a gittiği anda Sivas'taki imamlar diyorlar ki, efendim Sivas'ın en bilinen zatı, mürşidi kamili İhramcızade İsmail Efendi'dir. Eğer müsaitseniz yarın sizi mübareğin dergahına götürelim, bir duasını alalım. Her insanda ego vardır. Yani bizim deyimimizle, tasavvuf eserlerindeki deyimle nefs vardır, nefs. Benlik duygusu, enaniyet. Ömer Nasuhi Efendi diyor ki, ben diyor burada misafirim ve ben bu ülkenin Diyanet İşleri Başkanıyım, alimim. O kişi ev sahibidir. Ev sahibinin misafiri ziyaret etmesi lazım gelmez mi? Diye bir cevap söylüyor imamlara. Geceleyin yatıyorlar. Gece rüyasında üstadımız İhramcızade İsmail Efendi çıkıyor rüyasına. Diyor ki, Ömer Efendi, biz dervişiz diye bizi ziyaret etmek ağırına mı gitti? Tabir bu. Şimdi burada bir İslam alimi var, Diyanet İşleri Reisi. Burada bir mürşidi kamil var. Ama kendisine hitabı nasıl? Bu şey, ben şeyhim nasıl beni ziyaret etmezsin demiyor. Ben mürşidi kamilim. Bu kadar kerametim görülmüş. Binlerce talebem var demiyor. Ne diyor? Biz dervişiz diye bizi ziyaret etmek ağırına mı gitti? Derviş kardeşler, burada bize büyük işaretler var. Bir mürşidi kamil, o dönemde yaşayan bütün velilerin zamanın gavsıdır dediği bir Allah dostu. İhramcızade İsmail Efendi. Kendisi için ne tabir kullanıyor? Derviş. Bu derviş. Benim mektubunu okuyacağım şimdiki zat. İmam Rabbani Hazretleri ki üstadımızdan kat be kat yüce bir zattır. Hem ilmi kanadı var, hem manevi kanadı var. Binlerce alim yetiştirmiş. Bu zat kendisini tarif ederken ne diyor? Bu derviş bu konuda şöyle der. Bu dervişin bu konudaki hükmü budur. İmam Rabbani kendisine derviş diye hitap ediyor. Ama bizim dervişler uçmuş kaçmış. Aa, ben bir sohbete gidiyorum, Kerem Hoca'nın halifesiyim. <laughs> Oğlum senin daha hocan halife olamadı lan. Ne halifesi? Ben dervişim. Sen de derviş ol. Dervişlikten bir adım ileriye gitmeyeceksin. Gittiğin zaman hemen kovarım zaten. Bu mekanda dervişlikten bir adım ileriye giden bir adam duramaz, bulunamaz. Ben hemen kovarım. Aman kardeşim. Benim için en büyük makam dervişlikken sen nasıl daha üstünü beklersin? Böyle olacaksın. Bu Allah dostlarını <coughs> <clears throat> Örnek alacaksın. Öyle uçtum kaçtım da olmaz. Mevlana Halid-i Bağdadi yine yolumuzun büyük zatlarından bir tanesi de daha hizmete giriş yapamadım. Allahü Teala açtı bir kapı. Mübarek ne diyor yetiştirdiği talebelerine? Birçok halife yetiştirdi. Bunların büyük bir kısmını nereye yolladı? Anadolu'ya yolladı. Anadolu'daki Nakşilik mayasını Mevlana Halid-i Bağdadi'ye borçluyuz. Anadolu'ya bir halifesini yolladığı zaman ne diyor? Sakın ola oraya gittiğinizde ben Mevlana Halid'in halifesiyim demeyin. Ben dervişiyim deyin. Daha biz halife olamadık. Siz nasıl halife olacaksınız? Mevlana Halid-i Bağdadi ya. İnsan biraz utanır. Bir başka sözünde ne diyor? Sakın kendinize rabıta ettirmeyin. Biz bile dervişleri kendimize rabıta ettirmiyoruz. Mürşid-i Kamil'e rabıta ettiriyoruz. Ama bugün önüne gelen tarikat şeyhi olmuş, bana rabıta edeceksiniz diyor. Bunlar yanlış şeyler. Büyükleri tanımazsan yanlış işler yaparsın. Allah bizi muhafaza buyursun. Bismillah.